Disconnect çekti, üstüne trolledi.
Right now.
<laughs>
Oyun.
Lan!
Katil köpek balığı. Ee, selam arkadaşlar, ufak bir reklam arası. Ee, öncelikle bu sunucu tanıtmak istiyorum. Sunucumuzu, kutsal sunucumuzu tanıtmak istiyorum. Ee, sunucuya ilk girdiğiniz zaman arkadaşlar kanal ve roller kısmında belli başlı rolleri almanız gerekiyor. Belli başlı odaları görmek için kadın ya da erkek olanı seçiyorsunuz. L G B T Q'den herhangi birisiniz bunu seçebilirsiniz. Ee, ne yapmak istediğiniz, sen sohbet etmek mi yoksa sadece video izlemek ve oyun hakkında bilgi almak mı? İkisini de işaretleyebilirsiniz, bir tanesi işaretleyebilirsiniz. Fark etmez yani, o şekilde söyleyebilirim. Etkinlikler oluyor arkadaşlar yakın zamanda. Hani birkaç kere etkinliğimiz olmuştu. Ee, yani evet ya da hayır bildirim almak istiyorum diyorsunuz. Buradan direkt yapıyorsunuz. Genel oyunlar şu anda bizim e, içerik üreticilerinin e, üç tane içerik üreticisinin oynadığı oyunlar var arkadaşlar. E, Remote, Valheim, LoL, Classic, Zomboid, Minecraft, V-Rising. Özellikle benim ilgilendiğim bir oyun V-Rising. Seven Days to Don't Starve Together. Buradaki birçok hayatta kalma oyunlarına e, Bero e, ilgileniyor. Özellikle çok fazla ilgileniyor kendisi. E, direkt bunların kendi özel odaları var. Kendi rehber e, ve kanalları var. Mod rehber kanalları da dahil olmak üzere ekstra e, odalara var. Siz geldiğiniz zaman ekstra şu oyunun şu odası olsun e, derseniz e, kesinlikle hani yakın zamanda açılabilir. E, isteyen kişi sayısına göre o şekilde bu durum var. Buna geldiğiniz zaman işte Ulu Önderler ve Manite farklı farklı şeyler, ses kanallarımız falan var. Yazı kanallarımız var. E, tam buradan duyuru kısımlarımız var. Video duyuruları zaten e, e, özellikle e, ben ve Beri atmaya özen gösteriyoruz. Yakında Mardu da içerik üretmeye başlayacak. Şu anda bile baş sıkıntılar yaşıyor. Yayın şu an atamıyoruz. Bayağı uzun zamanlar atamıyoruz. E, ben de dahil olmak üzere. Benim yayın biraz sıkıntım var ama yakında Hasan atmak e, atacak yani Bero.
Ee, burada zaten diğer arkadaşımız Murtaza e, oyun indirimlerini falan paylaşıyor vesaire vesaire, genel işte oyun fotolink, eski yani ekran görüntülerimiz, mimler vesaire, zaten bunları yani şey yapmak istemiyorum. Ee, burada zaten baya baya bir e, her gün aktifiz, elimizden geldiği kadar hani aktif olmaya çalışıyoruz, oyun oynamaya çalışıyoruz. Hani herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Hani bazı e, özellikle mod rehberleri konusunda millet hani çok sıkıntı çekiyor çünkü özellikle Türkiye'de hani belli başlı oyunların modlarının nasıl yapıldığı pek fazla gösterilmiyor. Gösterilse de yeterince gösterilmediği için. Hani özellikle e, Bero mod konusunda belli başlı oyunların modları konusunda çok psikopat olduğu için ve ben en özellikle Revert mod, modu konusunda psikopat olduğum için en azından bu e, olayları halletmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Yani bu şekilde daha fazla anlatmak istemiyorum. Yani direkt hani sunucunun e, özelliği zaten bu şekilde, yani belli başlı oyunların e, alıyorsunuz ve bunların oda, e, odaları var kesinlikle görüyorsunuz, bu şekilde söyleyebilirim. Daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. E, hadi videoya geçelim. Ha? Ahri çakması arkadaşımızın e, skin var skin'i. Kendi skinini benim skinime test edeceğim.
Three, two, one, brawl!
Ha ha ha. O adam be. Gel lan. Sen siyah canım siyahta da. Aa, sen siyah atacaksan sen kancın teki olmuşsun kardeşim. Ben sana silah bırakmıştım, sen bana bırakmıyorsun. Ben şimdi seni